Yazmaz kalem elimde, yazmaz kalem. Gönlüm yıkık ama yıkılmaz kalem. Varsa bir şey bileyim, bırak beni gideyim. Bir gün karşılaşırız hasbelkader.
Arkadaşlar sucukluklarımızı yapacağız inşallah. Bunları şimdi burada besliyoruz. İki koyunumuz var, dört geçimiz var. İşte on kadar geçimiz var, içeride kuzularımız da var. Bunlara şimdi içeride samanını veriyorlar. Birazdan içeride gireceğiz. Evet arkadaşlar, içeri ahırın samanlarını verdik. Burası karanlık olduğu için. Arkadaşlar kuzularımızın sularını da verdik. Gördüğünüz üzere gayet güzel yiyorlar. Evet arkadaşlar, dışarıdaki samanlarımızı da verdik. Gördüğünüz üzere teknelerimizi doldurduk. Birazdan koyunlarımızı salacağız. Arkadaşlar gördüğünüz üzere günlük işlerimiz bayağı yani kolay, zor. Yani kimine göre kolay gelir, kimine göre zor. Yani bence çok zor. Yani hele ki bunun tozunu şeyini yemesi gerçekten çok zulüm insana. Birazdan koyunlarımız gelecek. O zaman kaydı devam edeceğiz. Arkadaşlar sucuk yapacağımız hayvanlar işte bu çadırda tutuyoruz. Bunu yaklaşık on iki bin liraya falan mal oldu bize. Yani bunları çevirdik böyle gayet güzelce bir şekilde. Böyle boydan boya arkadaşlar yaptık. Bir like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Koyunlarımız birazdan gelecek. Evet arkadaşlar, koyunlarımızı saldık. Koyunlarımız geliyor. Gel. Anam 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 anam. Arkadaşlar işte gördüğünüz üzere hayvanlarımızın sabah sabah karnını doyurduk. Videoyu beğendiyseniz bir like atıp tekrar kanala abone olmayı unutmayın. Yorumlar kısmında da bize bir düşüncelerinizi bildirirseniz çok memnun olurum. Hoşça kalın.